Özgür Bey, peki bu duvarı yıkıp yerine portmanto yapabilir miyiz? Taşıyıcı kolon var mı?
Yani alçıpan benim bildiğim kadarıyla yani mimar servisimizle konuşulup halledilebilir. Ücreti neyse takdim edilebilir. Yapılır yani.
Olur olur, bakarız.
Ben mutfağı göremiyorum. Mutfak nerede?
Mutfağımız ön planda değil, gömmeli hanımefendi mutfağımız.
Nasıl gömmeli anlayamadım.
Sonradan gömme. Buyurun ben izah edeyim. Mutfağımızın şekli budur hanımefendi. Daha önce bu şekilde değildi. Yalnız bizim mimarlarımız bir grup çalışması yaptı. Bu pozisyona getirdiler. Biz de buna karar verdik.
Hmm, güzel çalışma.
Ha teşekkür ederim, sağ olun. İsterseniz şöyle balkona doğru geçelim, buyurun. Ufak da olsa salonumuzda şöyle bir balkonumuz var. Ne de olsa idare eder. Ya inanır mısınız bu evin en güzel özelliğinden bir tanesi de havası. Şuranın güzelliğine bakar bir şeye dikkat ettiniz mi?
Ne gibi pardon?
Canım sen bana anlat. Ben dikkat ederim.
Ha, bayanları ilgilendiren bir mevzu. Güney cephesine bakıyor evimiz. Hani güneş görüyor. Bahçeye doğru gidelim isterseniz. Hanımefendi ve beyefendi. Beyefendi öncelikle, hanımefendi arkadan. Ben geçeyim. Bahçemizde görmüş olduğunuz bütün ağaçlarımız İtalyandır. Bu ağacın adı Pradamella. Afrodizyak kokusuyla bambaşka bir hava katıyor. Hanımefendi şuraya bir bakın yani, gözünüzü seveyim ya. İnanın bana oksijen deposu. Galiba buluta girdi güneş, beş dakikaya çıkar. Odaları gezelim. Buyurun.
Ben birazdan dalarım bu herife.
Yapma.
Ne telefon sevgisiymiş bu ya.
Bu tarafta küçük bir odamız var beyefendi. Da hobi odası olarak kullanabilirsiniz. Yani masaj odası olabilir. Hemen yanında çok şık seksen metrekare ebeveyn banyosuyla misafir odamız var. Ya bazı hanımefendiler işte granite su damlıyor. Efendime söyleyeyim işte ne yapıyoruz, parkelerimiz paramparça oluyor su yüzünden falan diyor. Burada emmeli banyomuz var. Silikonları takılmış, vakumlu. En ufak bir su izi belli etmiyor. Ya bunlar İtalya'dan özel geldi. Yani bu evin şıklığı çok başka. Çok pardon. Alo.
Özgür, sen gelmedin.
Alo.
Kendi işimi kendim hallediyorum. Ah, ah.
Ne ayaksın oğlum sen?
Nasıl? Bana mı diyorsunuz? Anlayamadım.
Bütün gün porno mu seyrediyorsun lan sen?
Yok beyefendi, ne alakası var?
Ne lan bu? Gömmeli mutfak, emmeli banyo, inişler, çıkışlar, pozisyonlar, yok afrodizyak ağaçlar, telefondan gelen abuk subuk sesler. Ayıptır ya. Tanıyor musun sen beni?
Yok tanımıyorum.
Komşu sayılırız şurada be. İlk defa ev bakmaya gelmiyoruz. Konuşmalarına biraz dikkat et. Yürü Muzaffer. Gidiyoruz. Pezevenge bak ya.
Beyefendi bakın bak öyle küfürlü falan konuşmayın. Ben size burada mesleğimin harici ters bir laf etmedim. Ben burada size kaliteli bir yaşam sunuyorum.
Yürü git lan. Kendi yaşantına bak sen.
Bakmazsam ne olacak?
Ne diyorsun lan sen?
Ya soruyorum abi, bakmazsam ne olacak diye.
Bahadır lütfen. Bak yanında ben varım.
Yavşağa bak ya. Sen önce karının adını düzelt. Muzaffer diye kadın ismi mi olur?